Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda sizlerle beraberim arkadaşlar. Şu an e, size bahsettiğim daha önce yemin töreni vardı. Askerlerimizin e, eğitiminden sorumluyduk hatırlarsanız. E, şimdi oraya davet edildim. E, sabah saat dokuz civarında. Şu an bir motor bekliyorum. Acilen oraya gitmem gerekiyor ve şu anda motor geldi arkadaşlar. Orada tekrar görüşürüz inşallah. Şimdi burada arkadaşlar sizlerle beraber bu yemin törenini izlerken doksan dokuz yılında başladığım polislik mesleğimin ilk günlerini düşünüyorum. Başıma sıkılan o on el silahın ardından hayatımın nasıl değiştiğini, o kısacık anın nelere gebe olduğunu hatırlıyorum.
Bendición por el ciudadano apóstol Dano Suárez.
Şehit olmayı hayal ederken Rabbim bu ne acayip bir imtihan dediğim o an, Risale-i Nur'un ifadesiyle şu fani dünya baki bir meydanı imtihan olduğunu bana bir kere daha haykırmıştı. Her tetiğin düşüşünde patlamayan kurşunlar sanki ölümü hatırlayınız lakin kabre kadar hizmetiniz var hakikatini fısıldıyordu. O günden bugüne yirmi iki yıl, bitmeyen hezimetler, bitap düşüren mücadeleler, bir yaştan sonra anlıyorsun ki dünya bir oyundan ibaret ama insan Bediüzzaman'ın dediği gibi ebed için yaratılmış. İşte bu paradoks insanı durduramıyor. Her şey boş deyip kenara çekilemiyorsun. Çünkü Cenab-ı Hak insan ancak çalıştığının karşılığını alır sırrınca bize mücadele azmi vermiş. Tekvando ile verdiğimiz otuz yılda bu hakikatin tezahürü yetiştirdiğimiz yüzlerce öğrenci.
Y con el personal de comandos de la caravana de reacción procede a aterrizarlo con una escopeta de la tribuna.
Ve burada Venezuela'da onca yıldan sonra daha önce söylememe müsaade edilmemişti ama artık topluma aşikar olduğundan söylememe izin verildi.
Una vez neutralizada la amenaza, el personal de rapel en la parte superior de la tribuna refuerza la seguridad.
Özel kuvvetlerden rütbeli, rütbeli yaklaşık otuz altı askere ki bunlar aynı zamanda bizde MİT'in dengi ve Cumhurbaşkanlığı korumaları. Bundan sonraki kurslarda da bu şekilde ders vermeye devam etmemi rica ettiler.
Se prosigue con el acto tomando las precauciones necesarias, previendo otra situación durante el desarrollo de la actividad.
Biz de vatandaşı olduğumuz Venezuela halkına bu şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah arkadaşlar.
Un integrante del público lanza una granada de mano.
Düzenli ve daha uzun video eklemediğim için sitem eden arkadaşlar var. Lakin verdiğimiz macerayı hayatımızın fartı tevekkülden mütevellit gayri elemi ve asabiyet içerisinde verdiğimiz mücadeleden videolara pek vakit olmuyor.
El personal de banderas y del anillo ejecuta el procedimiento de lanzarse el artefacto con las bandas de protección, utilizando las mismas para frenar el impacto. Los comandos proceden a llevarse al individuo aprehendido con los cuerpos de seguridad del Estado y el resto del equipo.
Ve görünen o ki kısa süre sonra süreç çok farklı yerlere eğilecek ki zamanı geldiğinde mutlaka sizlerle paylaşacağım.
Venezuela Silahlı Kuvvetler içerisinde çok farklı inançlara sahip insanlar var arkadaşlar.
Una vez ocurrida la situación con la granada, se recomienda suspender la actividad y evacuar al presidente.
Katolik rütbeli askerlerin, askeri rahiplerin olduğu gibi Afrika ve Küba kökenli putlara tapan insanlar da var.
Pero en ese momento se escuchan unas detonaciones y se visualiza un gas desconocido.
Ama son zamanlarda İslam'a ciddi yönelimlerin olduğunu ve herkesin birbirine ciddi anlamda saygıyla yaklaştığını görüyoruz.
Por lo que se presume un ataque de bioterrorismo mediante agentes químicos, el primer anillo procede a colocarse las mascarillas antigás y colocarla al presidente.
Başkanlık sarayında bile bir Müslüman asker takkesi ve cübbesiyle gezebilecek ve hiçbir kimsenin yargılamadığı sıra dışı bir tolerans örneği.
El anillo se cierra y comienza la evacuación del área segura en conjunto al oficial de seguridad para preparar la salida.
Hatta Maduro'nun oğlunun da geçenlerde cuma namazına camiye geldiği düşünülürse oldukça ilginç bir gelişme. Lakin hükümet yetkililerinin taraf oldukları her şeye vatandaşlar tarafından ciddi reaksiyon gösterildiği için bu Türkiye sevdası ve İslam'la olan yakınlaşma da Venezuela halkı tarafından ileride çok ciddi anlamda e, sıkıntı doğuracağı gözüküyor arkadaşlar.
El jefe de la caravana, en conjunto al oficial de seguridad, preparan una evacuación de los vehículos de la caravana, donde una vez posicionado el comandante en jefe, se embarca y se dirige a un área segura. Pero gracias a información de contrainteligencia, se prevé que la caravana será atacada.
Biliyorsunuz Venezuela ile Türkiye arasında çok ciddi dostluklar olmasına rağmen e, Venezuela'da Türk Askeri Birliği Venezuela Silahlı Kuvvetleri ile beraber herhangi bir eğitim ya da tatbikata girmiyorlar.
Los vehículos
Burada özellikle Rus, Çin ve Küba e, askeri birlikleriyle zaman zaman eğitim yaptıklarını görüyoruz arkadaşlar.
procede con la organización y conformación de la cápsula de seguridad evacuando al presidente verdadero del lugar durante el ataque.
Lakin Türkiye ile herhangi bir böyle bir e, beraberlik yok. Ve uluslararası camiada ise Venezuela'daki hükümeti sadece e, Rusya, İran ve Çin destekliyor.
Vehículo de la caravana sufre desperfecto mecánico y se visualiza el humo que sale, generando la explosión del mismo.
E, Türkiye'nin de desteklediğini biliyoruz ya, lakin e, buradaki gazeteciler ve televizyonlarda bütün bu İran, Rusya, Çin e, devletlerine karşı bir tepki oluştururken Türkiye'nin bahsi geçmiyor arkadaşlar.
Guardia de Honor Presidencial, Brigada Especial de Protección y Aseguramiento Presidencial.
Bu bakımdan e, Türklerin Venezuela'daki intibası bakımından şu an için her şey yolunda ama yarın neler değişir, neler olur bunu zaman gösterecektir.
Unidad Superior, José Bolívar y Chávez, requinto que Bolívar tiene su Guardia de Honor.
Arkadaşlar sizlere çok ilginç bir e, konudan bahsetmek istiyorum.
A continuación, proyección de video audiovisual del curso de seguridad y protección de las personalidades uno dos mil veinticinco.
E, Simon Bolivar Venezuela'nın kurtarıcısı ve lideridir, asker, e, askeri bir liderdir. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ölmüştür. E, Chavez iki bin on yılında e, Simon Bolivar'ın mezarının açılmasına karar verdi. Sebebi olarak e, ölümünün e, hangi hastalıktan meydana geldiğini kesin olarak bilmekti. E, bu sebeple iki bin on yılında bu, e, mezarı açtılar ve içerisinden bazı kemikleri aldılar. Bununla ilgili inceleme başlattılar. Hatta görüntüsünün tam olarak nasıl olabileceğiyle ilgili de üç boyutlu bir görüntü oluşturdular. Şu an Venezuela'nın her yerinde bu, e, Simon Bolivar'ın üç boyutlu görüntüsü, e, gösterilmekte. Şimdi Cumhurbaşkanı Hugo Chavez'in yakın çevresinde o anda mezarda olan herkes arkadaşlar, e, kanserden öldüler arkadaşlar. İlki Alberto Müller Rojas diye bir adam vardı. Bu e, danışmanıydı Chavez'in. Kanserden hayatını kaybetti. Ardından kolon kanserinden ölen ve hükümet yanlısı bir milletvekili olan Luis Tascon geldi. Sonra Müller ve Tascon'dan sonra Cumhurbaşkanı'nın en önemli iki yardımcısıydı ama aynı hafta içinde bir gün arayla hayatlarını kaybetmişlerdi. Tascon'un ölümünün ardından solcu veya gazetesinin direktörü Guillermo Garcia Ponce de kanser nedeniyle öldü. Garcia'nın öldüğü gün hükümet yanlısı eski milletvekili ve Guarico eyalet valisi William Lara şaibeli bir trafik kazasında öldü. Mart iki bin on birde Chavez'in en ateşli destekçilerinden Lina Ron kalp krizi geçirerek öldü. Ardından Jose Ignacio Menendez Anderson bir gasp girişimi sırasında öldürüldü. Daha sonra Venezuela Genel Denetçisi Carlos Baldo Rusion Havana'ya beyin kanaması ve ardından gelişen böbrek yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti arkadaşlar. E, biliyorsunuz Hugo Chavez de yine kanser e, teşhisiyle ölmüştü. Bu şekilde o mezarın başında bulunan herkes kanserden kısa süre içerisinde arkadaşlar hayatlarını kaybettiler. Şu an Venezuela'da Simon Bolivar'ın laneti olarak e, devamlı konuşuluyor bu olay.
Respetuosamente se invita al ciudadano general de brigada Henry Antonio Vaz Rumbos, comandante de la Brigada Especial de Protección y Aseguramiento Presidencial, en compañía de las autoridades a la imposición de insignias. Imposición de insignia máximo mérito al alumno Sergio Mota Sevilla, quien obtuvo el primer lugar en el curso especial de seguridad y protección a personalidades uno dos mil veinticinco.
Videoda da izlediğiniz gibi arkadaşlar bizim nerede olduğumuzu anlamışsınızdır sanırım. Ee, biz Cumhurbaşkanlığı Özel Kuvvetlerine ders vermiştik. O sebeple de bizi de onur edip çağırdılar. Gerçekten de burada olmaktan çok mutluyum. Çok memnun oldum. Bu beni onur etti. Yani ufak da olsa bir hemen e, katkılarımızdan dolayı bize vefa gösterip bizi burada olmakla şereflendirdiler arkadaşlar. Gördüğünüz gerçekten de çok etkileyici bir e, yemin töreni oldu arkadaşlar. Az önce arkadaşlar yemin töreninden çıktım. E, şu an dükkana doğru ilerliyorum. E, normalde aslında bu törene Maduro katılacaktı. Yalnız e, dün itibariyle Kolombiya'dan yaklaşık otuz sekiz kişilik bir terör örgütü Venezuela'ya sızmış. Venezuela'da Caracas'ta e, pazar günü yapılacak e, meclis seçimiyle ilgili olarak terör eylemlerine başlayacaklarmış. E, çok sayıda metro istasyonları, meydanlara bombalar e, koyacaklarmış. E, arkadaşların söylediği bu. E, ama e, dün itibariyle bunların e, hepsi tutuklanmış, otuz sekiz kişi de. Ama başka terör olayları da bekliyorlar. O sebeple bu yemin törenine Maduro katılmadı. E, ama bizi de önümüzdeki birkaç günde arkadaşlar, pazar gününe kadar ilginç şeyler bekliyor. Öyle gözüküyor arkadaşlar.
Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.